Türkiye'nin kalbinin attığı yer yüz yaşında. Tarihi şan ve şerefle dolu, cesur, özgürlüğüne ve bağımsızlığına düşkün bir millet. Bağrından çıktığı milletine inanan, hayatını parçası olduğu milletine adayan ve bu uğurda sonu kesinlikle zafer olacağını bildiği bir yola çıkan eşsiz bir lider, Mustafa Kemal Atatürk. Millet iradesinin temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi. Düşmana süngümüzle hücum ederken arkamızdaki en büyük gücümüz. El ele, gönül gönüle vermiş, geleceğe daha büyük umutlarla bakan, bilim ve teknolojinin ışığında ideallerinin peşinden koşan yarınlarımız olan çocuklar. Dün bizler için hayal olan şeyleri gerçekleştirirken, bugün bizlere nasıl şans verildiyse, yarın da bizleri aşarak ideallerinizin peşinden koşmaya devam edeceksiniz. Bir asır sonra aynı heyecanla milletimizin sesine kulak verirken, geleceğimiz olan evlatlarımızla güçlenmeye, ilerlemeye ve daima millet iradesini esas almaya devam ediyoruz. Biz köklü geçmişimizle geleceğe ilerlerken, yarınlarımızın temsilcisi olan çocuklarımızın umuduyla çok daha heyecanlı, çok daha azimliyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini esas alan Türkiye Büyük Millet Meclisi tam bir asırdır tarihimizin birikimi, günümüzün heyecanı, çocuklarımızın sevinciyle birleşerek geleceğimizi inşa etmeye devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yaşında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.